Herkese selamlar arkadaşlar. Kanalımıza hoş geldiniz. Tufan'la beraber kazım işlemindeyiz. Bir nokta bulduk. Kazmaya başladık. Dedim buradan video çıkar. Videonun düğmesine bastık. Biraz daha mı açacağız?
Evet.
Daha ne kadar açacağız oğlum? Aha, açıldı açıldı.
Tamam. Girelim.
Girek girek girek. Maintenance. Maintenance. B.
Bakım yazıyor.
Girek bak. Birinde revolver bulduyduk. Bunda ne bulacağız şimdi?
Katana bence. Bu sefer katana bulacağız.
Bu aynı gibi içi. İçi aynı ötekiyle. Mermimiz de kalmadı silahlarda, o değil şaka gibi ya. Hepsini harcadık o mağarada.
Evet ya.
Aa, su basmış burayı. Bant.
Aa. Şuraya bak.
Kitap var. Alamıyoruz. Yemek, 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 yemek. Ye o zaman, almıyorsun. Aa, 3'te yazıcı bulduk bir daha.
Aa, bu ne?
Mermi var. Bir şey var burada. Ne bu? Susturucu.
Haydi bakayım.
Haydi. Birleştir. Birleştir. Haydi.
Tabancaya mı koyuluyor?
Tabancaya koyduk. Şimdi burada farklı bir şey var mı? Yok, hep gene aynı. Ama içinde 850 var bak. Ne yapak?
Kadar üretiriz.
Ne üretek?
Zırh. Şey plaka.
Zırh mı? Teknik kafes.
Teknik zırh mıdır nedir?
Deposunu doldur şunun iyice bir.
Ekledim 150.
Ben de ekledim.
Bende bitti şu an. Hepsini ekledim.
Orada ne var? Ne var o yatağın üstünde? Ha, kaydediyor.
Oyun kayıt.
Oğlum burada yaşa.
Bura bayağı yetkili bir abinin evi. Oo gel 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 gel.
Ne var?
Oo şuna bir bak ya. Şuna bir bak ya.
Oy.
Çok iyi. İki tane ilaç var. Boşa gitti alamıyoruz.
Ben de alamıyorum. Çek bari. Haybi. Ne var abi? Lan bu adamın kafasına ne olmuş?
Ne olmuş?
Kafasına bak adam.
Bakacağım.
Baba o adamın kafayı. Düz, uzun düz değil mi?
Aa evet lan. Oğlum bu kafa nasıl değişik bir kafa lan? Yarısı yok.
Bas bir daha. Gel bakalım o bastığı yerde biz diğer odalara gidelim. Neler neler. Gelme boşuna ya, bir şey yok. Ha reçine var, gel reçine ya. Tel var. Tel de herhalde 500 tane oldu elimde. Hiç dolmuyordu.
He.
O kadar da şey değilmiş lan bu yerler. İyi değil. Ama iyi oku bulduk en azından, aynen.
Gene ok bulduk ya. Güzel bayağı. Oka bir bakacağım ya. Nerede? Aa, çok iyi ya. Güzel avlanır bunlar. Nereye gitti attığım ok? Kayboldu. Aslında ok 3'te ok niye basmadık? Gittik teknik kafes bastık sürekli ya.
Var lan bir sürü okumuz var ya. Çık. Bir çıkayım da inşallah köyde bir zombi mombi vardır. Yatırırım ensesini. Aa, var var var. Sesleri geliyor. Abo! Zıp. Allah boşa gitti. Zıp. Yattı.
Dibine kadar girip vuramıyor. Geliyor arkandan.
Allah! Lan sen de bir vuramıyorsun lan. Kalk hadi. Allah geldi. Sen ne yaptın şimdi? Tıp tıp.
Kafasından vurunca direkt tek yiyorlar ya.
Yürü gidek ya, bunlarla uğraşmıyor boşuna. Muşamba var burada, gel al.
Okun boşa gitti ya.
Buna ne yaptınız oğlum adama lan?
Ya sanat ya.
Gel gel. Diğer yeşil noktaya gidelim. Oradan da mora geçer.
Şimdi bak ben gene unuttum. Hangi şu mağaradan çıktık. O mağaraya gittik.
Sağda, en sağda dağın altında var ya, ondan çık. Şu karşımızdakine girmedik. Girmeyek bence, boşver, mağaralara girmeyek ya.
Önümüzdeki mağaraya girelim ya. Niye girmeyeceğiz?
Sonra geliriz mağara. Yeşil noktaları bir araştırmalarını yapalım. Yeşil noktalarda baksana güzel şeyler var.
Yer yanında zaten.
Mesela bak bu sabahki girdiğimiz mağaraya. Şeyde girmemiş olsun. Pompalıyı bulmadan girmiş olsak tırttık. Yani geberirdik oralarda kaç kere.
Da yolumun üstünde zaten bir bakarız ya.
İyi hadi gel. Allah. Lan zombiler, bunu yerlilerin sayısı mı arttı?
Oyun.
Ne oldu ben anlayamadım ya.
Oyun ilerledikçe evet bence de. Artıyor. Sağda bir köy var.
Karşıya geçiyorum ben.
Köye baksaydık ya. Bayağı büyük bir köy. Kimse de yok.
Allah cezanı ya.
Boş ver. Boş ver ya, gel gel. Yürü.
Aşağıda kaldım ben. Bir dakika. Yukarıdan şeyimi almam lazım.
Ne oldu? Lan ne değerli zipline'ınmış ya. Sanki hiç yok.
Olsun kardeşim. Ha çıktım, alıyorum işte.
Allah.
Bir şey yok mu köyde?
Yok ya. Şu akarsu var sağda. Oradan şeyle gidebilir miyiz? Bu ne lan? Burada bir sürü şey var.
Allah gene kaldık aşağıda ya bu oyunun meziyetine, dinamiğinde.
Yazık lan, adamlar öldürmüşler lan.
Lan lan.
Bak açıldı.
Açılmıyor. Allah aşağı düşüyordum. Aşağıda çadır var. Gidip gelek mi hemen zipline'la?
Gidelim ya. Oradan zaten gitsek. Müzikler güzel.
Kardeşim ıslanmıyorum gördüğün gibi. Kalite.
<laughs> Bizi <chuckles>
<laughs> <laughs> Lan bulduysak sonuna kadar kullanacağız.
Ya var ya.
Ben bununla geldim, bununla giderim kardeşim.
Ben bununla geldim, bununla giderim lan.
Oyunda yemek yedikçe acıkıyorum ya. <chuckles>
Kapat şu müziği ya. Kağıt hedef gel var yani. Yine yemek yemiyoruz ya. Bu ne? Ceket mi?
Hele bir ceket var. İyi.
Oo iyi lan kışlık ceket. Hayır üşümeyiz.
Ben sana diyeyim bu yolu takip edelim.
Ya o yolda neyi var? Bir şey yok.
Evet, bir şey yok.
Gel sen. Biz oraya zipline attık gel. Islanmadan karşıya geçsin kardeşimiz diye buralara hizmet yapıyoruz.
Adam ya <unintelligible> ya.
Hizmet hizmet.
Çalışıyor ama. Çalıyor ama çalışıyor. <chuckles>
Kardeşim o istediğin yok bizde. Yeter. Yarım yol hizmet. <laughs>
<chuckles> Oyunu bir aslında kapatıp açmam lazım ya. Şeyler gitti kaplama.
Niye? Allah önümde.
<unintelligible>
Şöyle gideceğiz lan biz ne? Yo.
Kar üzümleri kötü müydü ya? İyi değil miydi kar üzümleri? Bir sürü var.
Ye bir tane. Kırmızı renkliyse zehirli, beyaz yeşil renkliyse zehirli.
Kötü. Anladım. Zipline mi atacaksın lan? Bak kardeşim buradan böyle zıplıyorsun.
Tabii kardeşim ya.
Böyle gidiyorsun.
Ay bir. Ben zipline atana kadar sen geçiyorsun zaten de. Kardeşim en azından var da kullanıyoruz. Bir havamız oluyor.
<chuckles>
Şu yeşil yeşil noktaya gidelim.
Havayı ya. Mor.
Allah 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 Allah. İyi lan can gitmedi. Bak elinde silah tutmazsan telefonu sallıyor koşarken.
Bende sallamıyor.
Elinde silah tutma, sadece telefon tut.
Balta var.
G'ye bas.
Ha, olabilir. O zaman da ama daha hızlı koşuyordur.
Bir mağara daha var burada da mağaraya gitmeyek.
Belki. Ya niye ya?
Vaktimiz yok, vaktimiz.
Ya ne vakti yok oğlum, dibine kadar gelmişiz ya.
Akşam iftara bir yere gideceğiz. Şu mor noktaya gider.
Ha, tamam.
Oradan çıkarız. 5'e kadar mühlet tanındı bana.
Anladım.
Tavşan. Önceden Sons of Forest 1'de tüm hayvanların özel bir işlevi vardı. Birinden bir şey alırdın, ötekinden bir şey alırdın. Bunda yok, hepsi deri veriyor.
Hmm.
Koca geyiği öldürüyorsun, deri veriyor. Tavşanı öldürüyorsun, deri veriyor. E niye?
Evet, ilk oyunda kalitesi vardı onun. Şey deri
Oo, daha uzakmışız lan. Neyin?
domuz şeyle geyik aynı şeyi vermiyordu ilk oyunda herhalde. Korumayı.
Farklı farklı şeyi veriyordu. Farklı, biri domuz derisi veriyordu, birisi diğer deri.
Aynen. Bunun hepsi bir tane şey veriyor.
Buradan tam mağaraya şöyle dümdüz bir zipline atacağım var ya. Üf. Neydi böyle derelerin adına ne denirdi şöyle dağ döne döne gidenlere? Menderes mi?
O ne lan? Döne döne giden ne? Mevlana mı?
Şu <laughs>
<laughs> Ne oğlum, Menderes ne? <chuckles>
lan hani böyle bir su akıyor ama bu haritadaki gibi böyle sağlı sollu sağlı sollu akıyor. Ona Menderes mi deniyor?
Ha, suya diyorsun sen.
He.
Ha, akar ne bileyim lan Menderes diyor. Ben de diyorum bu ne diyor?
Ya sen de ne bileyim cahil cahille sohbet kestim ya.
<chuckles> Döne döne deyince dedim Mevlana falan mı diyor? <chuckles>
Ne alaka Yurdagül, ne alaka?
<laughs> Ne anladın Yurdagül?
Bunun da ışığı gündüz hiçbir cacık yapmıyor ama akşam oldu mu iyi aydın. Hı hı.
Ee,
Buraya girdik, tamam çık. 3D yazıcının olduğu yer.
buradan girsek.
Anahtar istiyor burada. Mor noktaya abi koş abi.
Anahtar istiyorsa işaret koyacağız sanki.
Tamam koyak. Sen çubuğu dik, ben şeyi koyayım.
Bakayım bir kontrol edelim de.
Lan ora ora. Girişte 3D yazıcı var sonra.
Hmm.
Haydi haydi oyalanmadan gidelim hemen. Ora mı?
Orada orada. Evet orada.
Kardeşim biz hafıza ya hafıza ya.
Buraya şeyle oynadık, abiyle oynadık ya hatta.
He.
Evet şimdi kardeşim. Orada bir pompik alalım.
Bir hemen koydum.
Koydum mu işareti? Koymuş. İyi bakalım. Hadi gidelim. Pompalıyı alınca öyle sallantı yapıyor. Lan! Aa, korktum lan bir anda önüme kadın gelmiş.
Aa burada da var. Her yerde de. Ben ışığı tutuyorum ya, ışığın önünde koşuyor.
Kadın Tam bir forest ya gece gece böyle.
Vallahi.
Nereye gidiyoruz?
Nereye gidiyoruz? Güzel soru.
Mağaraya gidelim. Şu sağdaki mağaraya.
Mor mor. Mor nokta.
Saat 5'e yetişmez lan, 20 dakika var.
Mor nokta. Mor nokta.
İyi bakalım abi.
Hallederiz, sen rahat ol. Mor noktadan evi mezar kazacağız, tamam. Geberdi adam. Acaba pompalımda mermi var mı? Bir tane basacağım da boşa gider diye korkuyorum.
Yani denemeye gerek yok. Uyusaydık ya. Hiçbir şey görünmüyor.
Bağırışıyorlar burada. Önümü de pek görmeden gidiyorum. Böyle yapınca da yolu bulamayız. Şöyle. Burada bayağı bir bağırışma var. Allah, ne oldu? Lan,
Oğlum çok kişi. Oha.
sende de mi oldu?
Diplerinden geçtim lan. Ne oldu? Lan olmadı.
Dondu bende.
Yok olmadı da diplerinden geçtim böyle 3-4 tanesini.
Bende kilitlendi, bir geri açıldı. İki kandil çiçeği topladım. Hı. Hı. Ötmeye başladı makine.
Beni bekle ya. Daha uzaktasın.
Makine çıldırıyor. Lan bura şu lan. E bunun niye işareti hala duruyor?
Öyle adamın olduğu yer mi ya?
Şure şure.
Ha işte.
Oğlum bunda görmediğimiz bir şey mi var? Mor işaretler gidiyor her zaman.
Ben burada kazılacak bir şey mi var? Görmedik mi?
Burada asılmış adam vardı işte o. Bak orada
Evet. Aha, hala orada. As abi dur.
üstten bir ipini falan mı keseceğiz ha?
Yo yo dur, mızrak attım mı düşüyor, bekle. Ben onu mızrakla düşürdüydüm hatta. Ah. Geldi fırla. Gitti bak mor ışık.
Düşmedi. Yo gitmedi bende. O zaman benim de mi yapmam lazım?
Mor ışık. Morluk gitti işte haritadaki.
Gitmedi.
Ötmesi gitmedi mi oğlum? Ötmüyor işte artık.
Hayır.
Bende gitti.
Bekle. Ne düştü sen yere? Ne aldın oradan? Bende gitmiyor.
Navigasyon cihazı.
Bende yok lan. Nerede? Bir yerde var da ben mi görmüyorum cihazı?
Şuraya adamın üstünde düştü işte. Gitti morluk oğlum bende. Sen de bug'a girdi bence. O yürü gidelim. Navigasyon cihazımız da var zaten.
İyi, tamam.
Boşuna şey yapmaya gerek yok. Şu yeşil noktaya gidelim. Aha. Aşağı köy. Görünmeden gidelim ya. Şöyle toplayarak gideyim bari lan. Çalıların içinden geçiyoruz. Dur. Düşme aşağı.
Heh.
Atlı şeyle atla, kızakla. Oo bayağı uzakmış lan gene. Dağ keçisi gibiyim mübarek ya. İndik geri çıktık ya.
Tam karşısından aşağı atlayacağım. Allah tam uğraştı. Sen mi varsın arkamda?
Ne oldu, zipline mi atıyor?
Yok. Kızakla ineceğim. Hıa diye iniyor biri. Yolun kenarında burada bence güzel şeyler vardır. Çadır falandır bura.
Aa, buraya geldik biz.
Ne var burada?
Aa, işareti var. Kazacağız.
Kazılacak yer mi var? Aha.
Ha.
Dursana bir. Sen kaz, sen kaz. Durma durma.
Şimdi burada da kapak var ya.
Büyük ihtimalle.
Bence.
Olsun, kapaklardan iyi şeyler çıkıyor.
Evet.
Kazması çok uzun sürüyor kapağı ya. Çiçek geldi ağzımızın içine.
Girelim mi?
Açıldı mı?
Açıldı.
Açılmadı, yok. Ha, açıldı.
Girelim.
Giriyorum ben, beni koru. Aha, o girdiğimiz Maintenance B'ydi. Bu Maintenance A.
Hadi oğlum aç çabuk şunu lan.
Açtı açtı.
Yok çok korkunç.
Yazıyı mazı yok ya 2 saat. Gene aynısına girdik. Aha, burada bir şeyler var. Kutular mutular var yine. İyi, karnım acıktıydı. O yemeğin, senin yemeğini de yedim. Sen alamıyorsun ya, hani böyle sekiyor ya alamayınca. O zaman bende görünmüyor mesela, senin ya o.
Evet.
Bende de görünmeye başlıyor.
Sonra sen onu alırsan ben de gidiyor.
Sonra ben onu alırsam sende gidiyor.
Ne bu ya?
Energy drink.
Aa, orada güzel bir oda var.
Oo. Abimizin yine lüks mekanlarından biri. Aha. Plak, albüm kapağı.
Bir buzdolabı daha.
Kişi de hayatta kalamamış mı ya?
Vallahi bir sığınak buralarda. Nasıl öldünüz değil mi? Ölmek beceri ister burada.
Aa gel gel.
Ne var? Aha.
Lazer nişangah var.
Lazer nişangah.
Kağıt bulduk. Ne yazıyor?
E-posta.
Okunmuyor ki yazılar.
Yaklaştır, basılı tut.
Afternoon, this afternoon.
Sen oku kardeşim, onu bana çevir.
Troll.
Aha bir yazıcı da.
Oyunun grafikleri yüksekte ama düşük grafiklerde şu an aslında.
Şimdi ok mu bastırayım ben buna, ne diyorsun? Ok mu bastırayım?
Ha, kaptanı çözdüm.
Al ok bas. Aha bakım anahtarı. Aha bulduk.
Aa anahtarı mı basıyoruz?
Ya hayır, aldım aldım aldım. Bak burada anahtar burada.
Dur oğlum ya. Oyunda hayır hayır. Heh,
Anahtar burada. <laughs> Güle güle.
dur oyun şey oldu. Oha. Aa, her yerin kapısı.
İki anahtar var. Birini bulduk da.
Galiba. Ya belki bir tanedir.
İki anahtar var lan ya.
Kağıdı okuyamadım. Şimdi kağıdı nereden bu alacağım ben bir de elime?
Kağıt gidiyor, alamazsın. Bu ne? Flama ipi kitabı. Bu kitapları ne yapacağız biz? Bize bir sürü kitap verdi ya.
Oku yeğenim oku da.
<laughs> Adamı. Kardeşim senin karşına şöyle yakışıklı geleyim dedim.
Bir şey var mı annem akşam?
Smokinim nasıl? He? Gittin mi? Şurada bir duşmuş Allah ya.
Heh,
Gel gel, burada smokin var. Bu dayım ölmüş çürümüş burada.
bunların bir anlamı vardır bu kitapların da.
Aynen.
Ne işe yarıyormuş smoking?
Allah. Lan. Zombi var burada.
Aa, kardeşim smoking'ini duyduysan geliyorum.
Oğlum oku hep böyle üretelim lan biz. Ne uğraşıyoruz? Tek seferde bir sürü ok yapalım.
İtfaiyeci baltası aldım. Yanlışlıkla lambayı kırdım ya.
Şişeler alınmıyor.
Allah.
Nerede la balta?
Şurada şurada.
Aa, iyiymiş. İyi gol bacak koparır bu.
Arkadaşlar bu bölümün de burada sonuna gelelim. Bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Diğer Sons of the Forest videolarında veya oynadığım diğer oyunlarda kanalımda tekrardan görüşmek üzere. Abone olmayı unutmayın. Hoşça kalın.
Bir şey diyeceğim.